Nerede?
Hoş geldin anneciğim. Ne yapıyorsun?
Sürprizim nerede?
Sürpriz mi? Sana kim söyledi sürpriz olduğunu?
Bak işte artık bir orada bak.
Sesin nerede?
Önce gel bakalım. Önce ellerini yıka. Ellerini yıka önce. Önce ellerini yıka.
Yok. Tamam ben yeni.
Sürpriz falan yok yani bu arada. Onu söyleyeyim yani.
Hayır ben yeni yıkayacağım anne.
Sen önce ellerini yıka.
Ben yıkayacağım, ben yeni yıkayacağım.
Tamam, sen de ellerini yıka. Önce abla yıkasın. Bekle.
Önce ben.
Hayır bekle. Önce abla yıkasın. Gel biz gidelim içeriye.
Hayır.
Abla o arada ellerini yıkasın.
İçimde tamam.
Ablaya yemek hazırlayacağız daha. Yemek, abla okuldan geldi ama acıktı.
Ne?
Abla acıktı ama okuldan geldi.
O kadar mı?
Evet, okuldan geldiği için ablaya yemek hazırlayacağız.
Evet.
Evet.
Tamam. Tamam bunu al. Al.
Ne yapıyorsun anneciğim? Nasıl geçti okulun? İyi. Tamam, şimdi sen geç içeriye, hırkanı da çıkar. Tamam. Şimdi ben sana yemek hazırlayacağım. Tamam mı?
Yine anne ben bir yakışa.
Hadi az oraya. Tamam anneciğim.
Toka.
Tamam, sen git ablayla beraber. Siz gidin.
Toka.
Acıktım bir an.
Tamam hadi.
Ben
Tamam hadi geçin içeriye. Siz televizyonun odaya geçin.
ben ben acıktım.
Yavaş.
Ben acıktım.
Sen de mi acıktın? Tamam. Mina şöyle geçin içeriye anneciğim. Televizyonun odaya geç. Kardeşini de çağır istersen. Hadi gidin oturun, tamam mı?
Tamam.
Yemek hazırlayacağım ben. Tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi gidin.
Bakayım ben ne var ne yok.
Arkadaşlar şimdi Mine'ye sürprizimi yapacağım. Bakalım tepkisi ne olacak. Çok istiyordu bu ayakkabıları. Şöyle geçireyim. Şöyle mutfağa götürüyorum. Mutfağa götürüyorum. Yemek hazırladım diyerek mutfağa çağıracağım. Şöyle koyayım. Yemek hazırlıyorum diyerek mutfağa çağıracağım Mina'yı. Mine'ye böyle bir sürpriz yapmak istedim çünkü çok istiyordu arkadaşlar. O yüzden şöyle. Mina! Mina! Hadi gel, yemek hazır. Hadi gel.
Ben acıktım.
Hadi gel anneciğim.
Ben acıktım.
Tamam. Sakin olun, sakin olun. Bekle, bekle, bekle. Bekle. <laughs> Beğendin mi? Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Sen çok istiyordun. İki seneden beri anne bana topuklu ayakkabı al diyordun. Ben de seni kıramadım. Bugün çarşıya çıktık kardeşinle.
Çok
Bunu gördüm, çok beğendim.
çok güzel.
Çok güzel. Sen de göster ayakkabılarını anneciğim ablana. Ay bakın. Benim kızımın ayakkabıları da çok güzel. Bunu da yeni aldık arkadaşlar.
Kızım.
Ay çok güzel oldu.
Artı artı çok Çabuk
Yapabilecek misin? Evet, oradan. Evet, aynen.
Sonra
Evet, sıkılaştırıyorsun.
Ama dedi.
Çok güzel oldu Mina.
Ay çok tatlı.
Gerçekten iyi ki de almışım ya. Harika oldu.
Ama dedi.
Nasıl anneciğim, beğendin mi?
Ben, ben de beğendim.
Bakayım.
Ama ben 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 ben
Ay çok güzel oldu. Gerçekten yakışmış. Güle güle kullan anneciğim. İyi günlerde kullan.
teşekkür ederim.
Sen de güle güle kullan prenses.
Bye bye.
<laughs> Tamam. Tamamdır. Hadi bakalım. Bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.